Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bir ay tutulması yaklaşıyor Akrep Burcu'nda. Bununla ilgili biraz görüş bildireyim istedim açıkçası. Çünkü sert bir tutulma evet ama çok yararlı. Hepimiz için şans anlamına gelen bir takım açılar bu tutulmaya eşlik ediyor. İşte o bir takım açıları değerlendirmeliyiz ve avantajımıza kullanmalıyız ki tutulma gerçek amacına, hedefine ulaşsın. Bu tutulma Akrep Burcu'nda, dolayısıyla parayla ilgili bir takım beklentilerimizi yerine getirebilir veya bir takım tamamlanmalar yaratabilir bizim için. Bazı hesapları kapatabiliriz, bazı yeni hesaplar açabiliriz veya ameliyatlarla ilgili bir alan, sağlıkla ilgili bir takım problemler varsa buna çözüm arayabiliriz. Veya ekstra gelirlerle ilgili bir alan, ikinci bir gelire diyelim ki ihtiyacımız var. Bununla ilgili araştırmalarımızın sonucunu alabiliriz. Peki güzel ama bir Satürn'le T kare oluşuyor bu ay tutulmasında. Onu ne yapacağız? Aynı zamanda Merkür Retrosu var. Onu ne yapacağız gibi sorular var mutlaka aklınızda ve herkes gerilmeye başladı. Gerginlik de yükseliyor. Çünkü ay tutulmaları içsel gerilimimizi arttırır. Bunu hormonlarımızı değiştirerek yapıyor ya da kanımızdaki suyu hareketlendirerek yapıyor. Her koşulda çok gergin ve asabi olabiliyoruz. Bugün de bir post paylaştım Instagram'da ve burada neler yapmamalıyız ay tutulması dönemlerinde bunu anlattım ki o gerginliği durdurmamız gerekiyor ve olabilecek tüm avantajları da araştırmamız gerekiyor. Ne var bu avantajlardan derseniz Jüpiter'le Plüton arasında ve Jüpiter'le Merkür Retrosu arasında güzel iki tane açı var. Merkür Retrosu'nun burada artık işimize yarayacağını görüyoruz. Yani geçmişte yaptığımız bir takım eylemlere tekrar dönebiliriz ya da geçmişte var olan kişilerle tekrar irtibat kurabiliriz. Her koşulda Merkür Retrosu'nun ay tutulmasında bir yararı var. Başlangıçta bize kötü gibi gelen, görünen her ne varsa onların aslında zaman içinde yararımıza dönüşeceğini de göreceğiz. Öyle görünüyor. Bence burada dikkat edilmesi gereken tek tek sorun yaratabilecek gezegen Satürn. Satürn'e dikkat ettiğimiz sürece diğer koşullardan yararlanacağız. Hatta köklü değişiklik yapma şansı, fırsatı da bulacağız. Umarım her biriniz görürsünüz ve değerlendirirsiniz. Şöyle kısaca burçları da özetlemek istiyorum.
Her zamanki gibi dakikaları yazanlar can benim için. Çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Bunu yapamıyorum çünkü. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, banka işleriyle, ekstra gelirlerinizle ilgili bir sonlanma ve aynı zamanda bir yeni başlangıç yaratabilirsiniz. Ameliyatlar varsa söz konusu olan, evet, ameliyatlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Belki geçmişteki bir ameliyatın tekrarı ya da benzeri de olabilir bu. Hiç sakınca yok. Ama birçok engel karşınıza çıkacak. Yılmamanız gerekiyor o engeller karşısında. Sadece yılmamak değil, sabırla tek tek hepsine çözüm bulmanız gerekiyor. Eğer bunu yaparsanız öncelikle çok iyimser, çok daha mutlu bir ruh haline bürüneceksiniz. Kariyerinizle ilgili köklü değişiklikler için zemin çok uygun. Yakın çevrenizden, eskiden beri tanıdığınız insanların da desteğini alacaksınız. Problem olabilecek birkaç şey var. Birincisi arkadaş gruplarınız, ikincisi ekibiniz. Bunlarla ilişkili size çıkarabilecekleri engellerle ilişkili yapmanız gereken tek şey de sabırlı olmak. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, evlilik ve ortaklık alanınızda bir tamamlanma var. Belki bir evlilik kararı alabilirsiniz. Belki bir ayrılık kararı alabilirsiniz. İkisi için de uygun ay tutulması, ikisini de destekliyor. Dikkatli olmanız gereken şey kariyeriniz. Belki bir ihmal söz konusu olabilir ya da oradan yöneticilerinizden bir baskı. Belki aile bireyleri, yaşlı otoriter bireyler istemeyebilir bu evliliği ya da ayrılığı. Sabırla yavaş yavaş her problemi siz de tek tek çözeceksiniz. Güvenmeniz gereken şey sezgileriniz ama aynı zamanda mali konularda geçmişte aldığınız kararları uygulayabileceksiniz. Burada bir avantajınız var ve belki kent değişikliği ya da ülke değişikliği eğer arzu ediyorsanız, eğer düşünüyorsanız zemin çok uygun. Gezegenler bunu çok destekliyor. Belki yurt dışına da evlenip gidebilir ya da orada bir evlilik de yapabilirsiniz. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, iş ve sağlık yaşamınızla ilgili her türlü kararı uygulamaya geçireceksiniz. Tek engeliniz uzaklardan size fikir verecek, akıl verecek insanların yanlış yönlendirmesi veya durdurması olabilir. Sizin üstünüzde çok etkili olan bir takım insanlar sizi durdurabilirler. Onları da yavaş yavaş ikna etmeniz gerekiyor. Seni ilgilendirmez ya da bana ne sana ne demek yerine yavaş yavaş ikna yolunu seçerseniz ay tutulmasından üzülmeden çıkabilirsiniz.
Arkadaşlıklar ve dostluklar şanslı olduğunuz alanlar. Gitgide çevreniz genişliyor. Mali konularda köklü değişiklikler yapacaksınız. Ödemeler, faturalandırmalar, her şey yerli yerine oturacak ve Merkür Retrosu burcunuzda bu retronun bu dönemde çok büyük yararını göreceksiniz. Geçmişle bağlantılı ne kadar insan, durum, olay varsa her biri size yararlı olmak için karşınıza çıkacak. Umarım onları da iyi değerlendirirsiniz. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, tutulma aşk alanınızı etkiliyor. Dolayısıyla aşk hayatınızı tekrar gözden geçirebilirsiniz. Belki diyeceksiniz ki benim öyle bir hayatım yok uzun zamandır. Belki diyeceksiniz ki uzun zamandır mutlu bir ilişkim var ama sonuca gitmeyen bir ilişkim var. Burada partnerinizle bir takım yüzleşmeler yaşamanız olası, bir takım onun sağlık problemleri yaşaması ve sizin onun destek olma zorunluluğunuz olası, bir takım engeller veya mali konularda bir takım sıkıntılar karşınıza çıkabilir partnerinizle bağlantılı ve siz de yeniden ilişkiyi düşünmek durumunda kalabilirsiniz. Burada işinize yarayacak şey hem otoritelerinizin desteği olacak, size çok doğru fikirler verebilecekler, hem kariyerinizde güzel bir gidişat söz konusu olacak. İşinize yarayacak şey belki bir evlilik teklifi alacaksınız ya da siz teklifi yapan olacaksınız. Bu da çok mümkün. Evliliğe doğru bir gidiş söz konusu olursa eğer çok da pozitif yönde hayatınız değişecek. Ama dediğim gibi bir takım engeller var, sabırla yavaş yavaş çözmeniz gerekiyor. Ben diyorum ki sezgilerinize güvenebileceğiniz bir dönemdesiniz. Zaten de çok sezgisel bir insansınız. Sadece alınmayın veya suçluluk hissetmeyin, içerlemeyin yeter. Yanlış düşüncelere kapılabileceğimiz bir dönem her birimiz için bu söz konusu. Ama sizin burada büyük avantajınız düşünce değil, sezgilerle davranmak olacak. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, ev alım satımı için veya ev değişikliği için uygun bir dönemdesiniz. Merkür Retrosu'na rağmen, çünkü bu retro arkadaşlık alanınızda ve bu kez eski arkadaşlar, uzun zamandır görüşmediğiniz arkadaşlar çok da destek verecekler, çok da yardımcı olacaklar. Yeniden bir takım arkadaşlarla bağ kuracaksınız. Şanslı olduğunuz nokta, bulunduğunuz alandan daha uzağa gidebilirsiniz. Çok başka bir kente gidebilirsiniz. Bambaşka eğitimler alabilirsiniz. Bu anlamda oldukça şanslısınız. İş ve sağlık yaşamınızla ilgili de arzu ettiğiniz köklü değişiklikleri yapabilirsiniz. Evle ilgili karşınıza çıkacak engel ya yakınlarınız, birlikte yaşadığınız yakınlarınız olabilir ya eşiniz olabilir. Yine herkes gibi sabırla yavaş yavaş sorunları çözme yoluna gitmeniz gerekiyor. Yükselmek yerine yavaş yavaş sabırla sorunların çözümünü aramanız gerekiyor.
Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, yakın çevrenizle bir takım problemler yaşıyorsanız bunların çözümünü bulacağınız bir dönemdesiniz. Veya bir çevre değişikliği söz konusu olabilir. Bambaşka bir semte taşınma kararı alabilirsiniz. Veya kardeşlerinizle ilişkinizde artık bir dönemeci geçmek zorunda kalabilirsiniz ve hem sağlığınız hem iş hayatınız bu dönemeçten etkileniyor. Ben genel olarak pozitif etkileneceğinizi düşünüyorum. Çünkü tatlı bir açıyla bağlısınız aslında ay tutulmasına. Onun dışında ekstra gelirler, yeni paralar kazanmak veya işte bir takım anda kesinti oldu. Peki buradan devam ediyorum. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, tutulma yakın çevrenizle ilişkinizi gözden geçirmenize neden olacak. Ben bunun olumlu olacağını düşünüyorum. Çünkü tutulmaya pozitif bir açıyla bağlısınız ve sağlık ve iş hayatı konusunda da bir takım pürüzler yaşayabilirsiniz. Ama siz de bunları yavaş yavaş çözeceksiniz. Üstelik çok avantajınıza da çözeceksiniz. Tutulmanın en şanslı burçlarından birisiniz bu nedenle. Ekstra gelir kazanma konusunda ekstra şanslısınız. Yatırımlar konusunda ekstra şanslısınız. Bir takım hediyeler alabilirsiniz. Size ulaşabilir bu konularda ekstra şanslısınız. Kariyer alanınızda Merkür Retrosu var. Bu retro oldukça tehlikeli ama sizin için bir avantaj. Eski yöneticileriniz, eskiden birlikte çalıştığınız insanlar, eski işiniz, eski iş yapma biçiminiz tekrar karşınıza geliyor. Benzeri tekliflerle de gelebilir. Bu kez para kazanacağınız bir durumda olabilir. Yaratıcılığınızı çok iyi kullanacaksınız. Çok köklü değişiklikler yapacaksınız ve ben de buradayım diyeceksiniz. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, mali konuları tekrar gözden geçirmeniz gerekiyor. Parayla ilişkili bir tutulma yaşayacaksınız. Bu tutulma sayesinde özgüveniniz de değişecek. Problem nereden gelir derseniz, partneriniz varsa, çocuklarınız varsa o yandan doğru geliyor problem. Siz de sabırla çözeceksiniz. Sizin için bu konuda sabretmek biraz daha zor olabilir ama mutlaka çözeceksiniz. Avantajlı olduğunuz alan eşiniz varsa, evliyseniz ya da bir iş ortağınız varsa, yakınlarınız varsa onlarla daha böyle tatlı bir ilişki ve o yönün mutluluğu bu tarafta sorunları daha kolay çözmenizi sağlayacak. Evinizle ilgili, aile yaşamınızla ilgili köklü değişiklikler yapabilirsiniz ama bunlar arzu ettiğiniz sevindirici değişiklikler ve aynı zamanda uzun bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Eskiden gittiğiniz ve çok sevdiğiniz, gitmelere doyamadığınız bir yere tekrar gidiş yapabilirsiniz çok uzun yıllar sonra.
Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, burcunuzda gerçekleşiyor ay tutulması. Dolayısıyla biraz daha herkese göre daha fazla ürküyor olabilirsiniz ama siz de yine mali konularda veya ameliyat olmanız gerekiyorsa, çeşitli operasyonlar yapılması gerekiyorsa bu konularda bir takım kararlar alacaksınız. Öyle görünüyor. Aileden bir takım insanların itirazları olabilir. Onları yavaş yavaş kendi fikirlerinize alıştıracaksınız. Sağlık anlamında çok şanslı bir dönemdesiniz. O yüzden hiçbir şey sizi korkutmasın. İş hayatı anlamında da şanslı bir dönemdesiniz. Bu tutulmanın size para kaybettireceğini düşünmüyorum. Tam tersine Merkür Retrosu ekstra gelir alanınızda. Eğer daha önce bir takım ikincil gelirler, yan gelirler kazanma şansı bulduysanız tekrar aynı veya benzeri bir kazanım sağlayabilirsiniz. Öyle görünüyor. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, kişisel gelişim için önemli güzel bir süreçtesiniz. Bu bir, sezgilerinizi daha parlatacaksınız, daha çok kullanacaksınız. Bu iki. Ama yakın çevrenizden işte Satürn'ün bir takım engelleri var. Yakın çevrenizden o engeller karşınıza çıkacak. Partneriniz destek veriyor, çocuklarınız destek veriyor, yaratıcılığınız çok yüksek, mali konularda çok tatlı köklü değişiklikler yapacaksınız, durumu avantajınıza çevireceksiniz. Bir takım uzun zamandır görmediğiniz yakınlarınız tekrar sizi bulacak. Belki eski iş ortağınız, belki bir takım eski muhasebeci olur, avukatınız olur, çeşitli danışmanlarınız sizi bulacak. Onların da bu dönemde çok yararını göreceksiniz. Bu tutulmadan bekleyebileceğiniz birinci şey kişisel gelişiminizi bir basamak daha yükseltmek. İkinci şey de aşk ve çocuklarla ilişkili alanınızı parlatmak. Ve diğer konular işte evliliktir, paradır, zaten yolunda gidecek. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, arkadaşlık alanınızda gerçekleşiyor tutulma. Dolayısıyla arkadaşlık ilişkilerinizi gözden geçireceksiniz. Kimseden kolay vazgeçen birisi değilsiniz ama ve lakin burada konu para. Parayla ilgili bir takım zorluklar, dostlukları sürdürmenize veya o dostla para ilişkinizdeki bir takım problemler o dostluğun artık kalıcı olmasına engel olacak gibi görünüyor. O sabır var sizde. Yavaş yavaş çözeceğinize eminim. Burada ailenizle ilişkiler daha çok gelişebilir. Daha çok ailenize düşkünleşebilirsiniz. Onlardan da çok büyük fırsatlar sağlanabilir size doğru. Hayatınızda bu sayede köklü değişiklikler yapabilirsiniz. Sağlıkla ilgili eskiden size iyi gelen ama kaybettiğiniz bir ilaçtır, bir bitkisel ilaçtır, bir reçetedir, bir doktordur. Ona tekrar kavuşuyorsunuz ve çok daha iyi hissedeceksiniz.
Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, tutulma kariyer alanınızda gerçekleşiyor. Kariyer hayatınızı tekrar gözden geçirip kendinizi geliştirmek için iyi bir neden olsun. Biraz sizin açınızdan sert olabilir. Satürn de burcunuzdan transit geçişi yaptığı için aslında kendi kurallarınızın, kendi acımasız kaidelerinizin maalesef esiri olabilirsiniz. Kendi kendinize engel koyabilirsiniz. Kendinizi sabote edebilirsiniz. Buna bir miktar dikkat etmeniz lazım. Daha sabırlı olmanız lazım. Sabırla sınanacaksınız. Yakın çevreniz, çevrenizdeki insanlar en büyük avantajınız. Çünkü o çevreye sahip olmakla siz çok fazla ve iyi bir şekilde gelişeceksiniz. İç dünyanızda köklü değişiklikler yapacaksınız. O mutsuzluklar mutluluğa dönüşebilir. Orada bir şey yok, problem yok. Eski partnerlerinizden biriyle de tekrar bir keep in touch. <laughs> Birbirinizi bulabilirsiniz. Tekrar bir iletişimde başlayabilir. Bu sizin açınızdan eski sevgiliye bir şans verme dönemi de olabilir. Sadece dostluk yapma dönemi de olabilir. Nasıl arzu ederseniz öyle geliştirebilirsiniz ilişkinizi. Evet sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, büyük bir değişiklik yapmak üzeresiniz. Belki bir başka kente, başka bir ülkeye biraz daha gönüllü bir şekilde evet diyebilirsiniz kalbinizden ve o doğrultuda araştırmalar yapabilirsiniz. Ama zaman zaman o gönüllülük duygusunu kaybedeceksiniz. Aslında çok istediğiniz bir şey değil. Bir tarafınız çok istiyor. Bir şeylerden kaçmak istiyor ama bir tarafınız hiç arzulu değil bu konuda. O değişikliğin olasılıklarını araştırın derim. Çok avantajlı bir dönem sizin açınızdan. Para konusunda çok şanslısınız. Jüpiter'in Koç burcuna geçişiyle birlikte artık mali gelirleriniz artmaya başlar. Arkadaşlık konusunda çok şanslısınız. Onlarla birlikte değiştireceksiniz hayatınızı. Aile bireylerinden uzun zamandır görmediğiniz insanları da tekrar göreceksiniz, tekrar kavuşacaksınız. Ben tahmin ediyorum ki şimdi sorularınız olacaktır. Şöyle yorumu bir miktar açacağım. Coinlerle ilgili çok merak edilen bir şey var. Ne olacak böyle bir anda tepe taklak oldu, tekrar eski yerine gelir mi? Çok uzun bir süreç alabilir. 6 ayı da bulabilir bu. Biraz Merkür Retrosu'yla bağlantılıydı. Biraz tutulmayla, biraz Jüpiter'in burç değişikliğiyle bağlantılıydı. Bunları birçok postumda anlattım. Hatta bir önceki videoda da anlattığımı zannediyorum. Biraz zaman alır ama gelir eski yerine. Ama bu düşüş de size bir ders olmalı. Aslında %100 güvenilir bir şey yapmıyordunuz. Risk almıştınız. Zaten riskli yatırımlar bunlar bir miktar. Evet, uzun bir sürede sevindirmişti.
Şimdi bu riskin sonuçlarını gördünüz ve belki bir takım riskleri bölmenin de yararını düşünmeye başladınız. Bu da kötü bir şey değil. Uzun bir zaman alacağını düşünüyorum. Dünyadaki şşt, şşt, şşt. Moka, moka, moka. Her seferinde böyle oluyor ve engel olamadığım bir durum. Bu da benim, <laughs> bu da benim Satürn'üm. Dünyadaki savaş çıkarma pozisyonu benim açımdan en fazla endişe veren durum. Bir savaş da çıkabilir. Umarım ki çıkmaz. Hiçbir şey olmaz. Bir dünya savaşından bahsediyorum. Ortalık çok gergin ve gerilim devam ediyor. Yurt dışından birçok danışanım var. Onlardan da haberler geliyor. Sorular geliyor haberler derken işte geçenlerde birisi yazmıştı. Almanya'da sığınak yapılsın istiyor hükümet. Ne diyorsunuz, biz bu savaşa bulaşır mıyız? Eşim Finlandiya'dır, Moldova'dır, İngiltere'dir, Almanya'dır. Çok tetikteler. Bir ihtimal görüyorum çünkü çok daha sert açılar gerçekleşecek bu yıl içinde. Umarım çıkmaz, hepimiz açısından çok çok kötü olur. Ama bu ay tutulmasının çok avantajlı yanları da var. Umarım dikkatle izlersiniz, tekrar tekrar izlersiniz ve bu avantajlı yanları kullanırsınız, değerlendirirsiniz. Parayla ilgili ne yapacağını bilmeyenler için bence güzel bir öneri burç yorumları oldu bu canlı yayın. Evet, var mı başka sormak istediğiniz şey? En çok sorulabilecek şeyleri cevapladım. Şu da çok soruluyor. Ben hangisini izleyeyim, dinleyeyim? Burcumu mu, yükselenimi, ay burcumu mu? Ay burcu son yıllarda böyle ay burcuna göre yorum yapıyoruz şeklinde bir safsata çıktı ortaya. Ay burcuna göre yorum yapılmaz. Astrolojiye aykırı bir şey. Güneş burcuna göre ve yükselen burca göre yorum yapılır. İkisini de dinleyin. Burcunuzda, yükseleninizde. Bilmiyorsanız bir tanesini dinleyin. Ve ikisini harmanlayın. Çünkü ikisinden de parçalar yaşayacaksınız. Ama ay burcuyla hiçbir bağlantısı yoktur. Efendim, ben sokak hayvanlarını çok seviyorum. Yüzlerce neredeyse kedi ve köpek besliyorum her Allah'ın günü. Bununla ilgili storylerimi izlemek isterseniz Instagram hesabımda Su Karakuş. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Yorumlarda da buluşmak üzere. Artık yorumların her birine tek tek cevap yazıyorum. Beklerim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.